Ben telefonu
Kulağına tutsana. Selam ver. Telefonla mı konuşuyorsun?
Selam. Telefonla konuşuyor.
Hadi alo de.
Ama bu telefon.
Hadi alo de. Kim aradı?
Nurşen ablam arıyor.
Nurşen ablan arıyor. Hadi alo de bakalım. Kulağına tut kulağına. Hadi telefon çaldı. Zırr. Hadi aç kulağına tut. Nereye?
Açayım.
Telefon çalıyor. Hadi aç.
Ben sesini duymuyorum.
Alo demiş.
Alo. Ben de.
Alo demiş.
Teyzem arıyor.
Aa, teyzen arıyor, aç bakalım. Teyzesi ne diyor?